Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni Survivor dünyamıza başlıyoruz. Artık yeni Survivor dünyamız burası. Muhammed yanımızda yok. Yine de Survivor dünyamızı yapalım. Ve ağaçlar şurada değil mi? Hemen gideyim bir ağaç alayım. Şöyle yüzerek gideyim ağaç toplayalım. Evimiz nerede olsun? Bir yer bulacağız işte. Bence. Kaz. Crafting table koyalım. Biraz çubuk yaptık mı? Kılıç yapmaya bir kazma da ve bir balta da ya, ya da balta yapak. Hmm. Şöyle ağacımızı kesiyoruz. Aha köy bulduk. Sansa bak. Köyü gördünüz sağ üstte arkadaşlar. Aa burada. Bakalım neler neler bulacağız. Hop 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 hoplayıverecek girecek. Bıdı bıdı çek. Demirci mi var? Ulan ben artık hiç demirci göremiyorum. kırk yılın sonunda bir demirci buldum. kırk yılın sonunda arkadaşlar. kırk yılın sonunda. Oy, fena eşyalar çıktı. Obsidiyen bile çıktı. Hemen giyek. İyi gelişiyoruz, iyi. Su fırınlar kazmayla alınıyor. Belleştir alak.
Ben, biz böylesi severiz. Bunda mı? Kırılıyor bunlarla. Ah, kırılıyor mu? Yes. Öf, bölüm biraz kolay oldu. Köy demirci bulduğumuz için. Lava gitme, bana gel. Tamam. Uy, ben baltayla kırıyorum. Yes, bu da geldi. Bu ne işe yarıyor? Al. Hatta kapıyı da al. Bosunu yapmaya. Bu köyü soyacağım. kırk yılın sonunda bir demirci buldum ve kuyu buldum. Vallahi ben genelde bulmam. Eğer al sandığı da boşuna yapmaya. Ya benim iki kapılı mı olmam lazım? Ulan köyde bir sandık bile göremiyorum. Uy sandık diyor. He, bulduk yatak. Al mesalemizi. Al al. Hepsini al. Bu köyü soyup gideceğim. Bunlar bununla kırılıyor. Bunlarla bir şey yapacağız. Bir desen. Desen iyi bir desen yaparız bence. Hı. Yeni başlamamıza rağmen iyi ilerliyoruz. Burada da var. Arkadaşlar bunların adı neydi bu? Bunlarınkin? Bir bakayım billahi mi? Ben bunlarla bir tasarım yapacağım. Burada da fırın çıkmıyor ama nereye gidiyorsam bir böyle bir yer çıkıyor. Tabii bakayım aynı mı? Sonra zannettim yenileniyorlar. Yenilenseydi ne güzel. Oha, ben köyde hiç böyle bir şey görmemişim. Galiba bu köy çok değerli bir köy. Demirci bile buldum. Genelde köylerde demirci zor bulunur diye hatırlıyorum. Hayırdır koçum? Seni iki lokmada indiririm. Demir lazım, gelir misin? Burada demir lazım bize, anlamıyor laftan.
Bir vurayım. Hadi be öl lan. Senden ölmez çıktın. Öl. Hava öldü. Hadi alak. Demiri de aldık. Geri demirimiz oldu. İyi gidiyoruz, iyi. Uf, oy. Galiba bu sonucu çok kolay olacak arkadaşlar diye biliyorum. Böyle kolay bir sonucu görmem ben genelde. Lan sonucu ne kolay oluyor ya. Kolay bir sunucu. Zaman yemek yaparız. Hoplayıver çekirdek. Bıdı bıdı. Neydi lan? O neydi? Ananı. Ananı. Patlama lan. Ananı. Kalsın patlıyordu. Su koyarım evimize süs olsun. Ve buna da tek mi vurdum. Ulan nasıl tek yemezsin? <laughs> Burası da var. Gülü. Çıkart bir şeyler yoksa seni fena yaparım. Bu senin ne? Bak bak evinde neler saklıyor çakal işte. Bir maden bulursak gireriz. Bence iki tane o fırından yeter bize. Kaç tane oldu? yirmi dört tane olur hadi. Kabul ettim yirmi dört tane. Basit. Tabii. Hmm, zil alalım. Evet lazım. Mami sunucuya geldiğinde zilimi çalacak. Ee, ben şimdi nasıl çıkacağım? Bir dur. Bu kırılana kadar bulmayayım herhalde. Kırır lan. Ne kırılmaz bir koyu çıktın ya.
Başka bir yer yok. Bu demirci gözüme girdi. Ha, sevdim. İlk defa çıkmasına rağmen. Bir san, zannettim yani bir demirci. Keşke iki tane demirci olsaydı ya. Bu demir lan mı var? Var. Lafımız. Bu neden? Görünmez çakal. Aldık. Bir bunlardan ne yapayım? Kendime demirden bir kılıç mılıç yapayım. Bu zaten bu bizde var. Bir bundan bir başka ne yapabilirim? Kazma yapamaz mıyım? Heh. Kazma da yaptık. İyi. Hızlı mı kırıyor? Hızlı kırdı. Demirciyi soyuyorum. Kabim kendime köyü köyde her şeyi alacağım ve gideceğim. Ben böyle buraya bırakırım. Burasında ne var? Ben yatak isterim. Envanterimizde inşallah dolmaz, çok bir şey aldık da. O, ben bunu koyarım, bunu alırım. Oo, şaşırtıyor Notch bizi. Beyaz yatak sevdiğimi biliyorsun Notch. Jingle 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 be, aldın mı? Aldık be. Yataktan sıkıldım. Burada da yatak var. Ama Muhammed'e de alırız. Muhammed zaten her zamanki gibi iki yatak sever. Aha bak, burası benim gözüme girdi ya. Gözümüze girdin vallahi. Bak, Apple almış bizim için.
Abi.
Köyü boşalttık. Bence bu videonun sonuna gelelim. İkinci bölümde ne yapalım? Ev mi yapalım? Herkes bence ev diyecek. O yüzden yorumlara yazın. Ve söyleyeyim mi? Bak söylüyorum. Bak söyleyeyim. Ve bu bu bye bye. Güzel mi söyledim?